Sabahları uyandığınızda bu manzaraya uyanmak ister misiniz? Bugün neredeyiz? Bugün Kuşadası Kadınlar Denizi Mahallesi Yılancıburnu mevkiinde denize sıfır konumda yer alıyoruz. Ve burada üç katlı tamamen müstakil bir binamızın önündeyiz. Burada iki yüz elli beş metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş üç katlı burada apartmanımız var. Burası komple olarak satılık. Müstakil yalımızın tam şu an giriş kısmındayız. Bu bölümümüzde palmiye ağaçlarımız var. Hemen sağ tarafında bir çam ağacımız bulunuyor. Teras alanına geliyoruz. Yerlerde seramik tercih edildiğini görebiliyoruz. Etrafı tamamen kapalı. Yani dört tarafı tamamen sizlere ait. Ön kısmımıza inerken burada üç tane basamağımız var. Basamaklardan indiğimiz zaman da buradan full panoramik çok güzel bir deniz manzarasını görebiliyorum. Çünkü burasının emsali yok. Kuşadası'nda bu kadar denize yakın böyle bir yer bulunmuyor. Ve burası üç katlı olarak satılık, komple olarak satılık. Hemen karşı tarafında Yılancıburnu adamız var. Yılancıburnu'nu da buradan görebilmemiz de mümkün. Ön tarafımızda hemen denizimiz var. Yani dalga seslerini sabahları uyandığınız zaman duyabileceksiniz.